Yukarıdaki grafikte X, Y sıvıları soğutulduğunda zamanla sıcaklıklarındaki değişimle verilmiştir. Buna göre ifadelerin hangileri doğrudur? Grafiği incelediğimiz zaman arkadaşlar bakıyoruz. Oda sıcaklığındaki bir madde sıfır santigrat derecede hal değiştirmekte. E, hal değiştirme sırasında sıcaklık sabit kaldığına göre o zaman X'in saf madde, e, saf e, olan madde olduğunu düşünebiliriz. E, Y'ye bakıyoruz. E, donma noktası, yani donmaya başladıktan sonra hala sıcaklık düşmekte. O zaman bu da saf olmayan, yani karışım dediğimiz çözelti, homojen karışım çözelti olabilir. Şimdi X arı bir maddedir diyor. Doğrudur. Y çözeltidir. Doğru diyor. Y sıvısının saf eklenirse çözelti donma noktası yükselir. Ee, biz saf su eklersek o zaman çözeltinin derişimi ne yapar? Azalır. Bu sefer ne yapacaktır? Eksi bire doğru e, donma noktası düşecek, daha doğrusu yükselecektir. O zaman bu da doğru olur. E seçeneği doğru cevabımız. Aynı sıcaklıkta bir litre suda verilen katılar çözülerek hazırlanan yukarıdaki çözeltilerin kaynama noktaları eşittir. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi ikisinin de kaynama noktası eşit olduğuna göre ne demiştik? E, mol sayıları ile mol sayıları ile iyon sayılarını çarpıyoruz. O zaman burada ne var? E, X mol çarpı bir eşittir Y mol çarpı iki. O zaman ne anlıyoruz? Bu eşitliğin sağlanması için X'in iki olması lazım. Y'nin de bir olması lazım ki ne yapsın? Kaynama noktaları eşit çıksın. Yani mol sayısı çarpı tanecik sayıları eşit. X Y'ye eşittir diyor. Hayır. Çözeltilerin donma noktaları eşittir. Kaynama noktaları eşit ise e, donma noktaları eşittir. Bu doğru. Çözeltilerin iletkenlikleri eşittir. Bu yanlış olur. Çünkü birinci kapta ne yapıyor? Kovalent bağlı bir madde çözünüyor. İyon yok. İkinci kapta iyonik bir madde çözünüyor. İyon var. Yani birinci kap elektrik iletmezken ikinci kap iletir. O zaman bu da eşit olmaz. Doğru cevabımız yalnız iki, B seçeneği doğru olmuş olur. Sıvı çözeltiler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Yani kesinlikle yanlış diyorsa e, tüm özelliklerinin e, sağlanmaması gerekir. Homojendirler. Çözeltiler homojen zaten tanımından gelir. Elektrolittirler. Kovalent bağlı bir madde, yani şeker çözümü ise elektrolit değillerdir. Tuz çözümü ise elektrolittirler. O zaman olabilir. Kesinlikle dediği için dolayısıyla bu da değil. Belirli erime kaynama noktaları vardır. Hayır, çözeltilerin belirli erime kaynama noktaları kesinlikle yoktur. Çözünenine göre, derişimine göre değişir. Bu yanlış. Çözünen maddenin tanecik boyutu on nanometreden küçüktür. on nanometreden küçük olanlara ne diyorduk biz? Çözelti.
on ile bin nanometre arası olanlara kolloid, bin nanometreden büyük olanlara da süspansiyon diyoruz. O zaman bu da doğru. Tek fazlıdırlar. Yani dışarıdan bakıldığında tek bir madde gibi şekerli su, tuzlu su, alkollü su gibi gözükürler. O zaman bu da doğrudur. C seçeneğimiz hatalıdır. Karbon tetraklorür sıvısı yetmiş sekiz santigrat derece kaynayan apolar molekülleri içeren bir sıvıdır. Buna göre etkilerinden hangileri C C L dört yani karbon tetraklorür sıvısının normal kaynama noktasını değiştirir? Yani yükseltir ya da alçaltır. Şimdi ne diyor? Karbon tetraklorür apolar C altı H altı benzen. Bu da apolar. Dolayısıyla apolar apolar da ne yapar? Çözünür. Çözündüğü için yeni bir çözelti meydana gelir. Dolayısıyla kesinlikle kaynama noktasını değiştirecektir. Karbon tetraklorür sıvısını etkileyen dış basıncı değiştirmek. Dış basıncı et, et değiştirdiğimiz zaman ne yapar? E, tabii ki kaynama noktası değişir. Zaten bir maddenin kaynama noktasını etkileyen faktörleri nedir? Sıvının cinsi, safsızlık ve dış basınç. Yani C S D diyoruz. Dış basınç değişirse kaynama noktası da değişir. Karbon tetraklorür sıvısının miktarını arttırmak. Miktarı arttırmak kaynama noktasını değil süreyi değiştirir. O zaman bu bilgi hatalı olur. bir ve iki doğru cevabımız. D seçeneği doğrudur. Yukarıdaki kaplarda farklı hava basınçlarında su örnekleri bulunmaktadır. Buna göre sıvıların kaynama noktaları arasındaki ilişkiyi bulunuz. E, kaynamayı şöyle bir daha hatırlayacak olursak ne demiştik? Sıvıdan çıkan buhar basınçlar atmosfer basıncına eşit olduğu zaman kaynamaya başlar. O halde dış basınç arttıkça kaynama noktasının artacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani deniz seviyesinde su yüz santigrat derece kaynarken dağlara doğru çıkıldıkça kaynama noktası ne yapacaktır? E, düşecektir. O halde dış basıncı en yüksek olan ikinin kaynama noktası en yüksektir. Sonra üç numara ve en sonunda bir numara. iki, üç, bir doğru cevabımız olur. A seçeneği doğrudur.